Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bu kedimin boynunda görmüş olduğunuz tasmayı yapacağız. Dilerseniz aşamalara geçelim. Malzemelerimiz: bir adet makrome ip kullandım. Ben pembe renge yakın bir renk tercih ettim. İki buçuk kalınlığında tığ kullandım. Kedimin eski tasmasının zilini ve kilidini kullandım. Aksesuar olarak bu görmüş olduğunuz boncuğu kullandım yaprak şeklinde ve kedili düğmeleri kullandım. Bu iğne ve iplikle de kedili düğmelerimi ve yaprak şeklindeki boncuklarımı diktim. Burada kedim beni sabote ediyor. Zincirimizi çekerek başlıyoruz. Ee, bir zincir çektikten sonra üstünden tığı geçiriyorum, ipi çekiyorum, içerisinden geçiriyorum. Normal bu şekilde örüyorum. Ben üç sıra ördüm. O şekilde daha güzel olduğunu düşündüm. Örme kısmını tamamladıktan sonra görmüş olduğunuz kedili düğmelerimi dikiyorum. Ben dikerken de Lady oyun oynuyor. Ve son hali bu şekilde. Ben çok beğendim. Kedime de çok yakıştı. Benim gibi kedisine tasma örmek isteyenler için faydalı olur diye düşünüyorum. Herkese iyi günler.